Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bunu oynayacağız.
Tamam, bakayım.
Ya da arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar.
Efendim Ahmet.
O planı kaldırır mısın abi? Yoksa Kübra babana bir puan verecek.
Nasıl ya?
Görüyor musunuz?
Şimdi arkadaşlar. Benim
Bunu oynayacağız.
Şurada pardon.
Hadi bakalım.
Şu props'a girip bir şeyler eklemem lazım.
Geçtim. Hadi bakalım, inşallah o kişi çıkarım. Tahmin ettiğiniz kişi.
İçin arkadaşlar şöyle bir dolap
Nikilis ne o?
Şöyle ama bu olmadı tam.
Sarım sarım sarım. Kapattı.
Tamam, Başka ne koyabilirim?
Kapatıyorum. Ha ha ha.
Hemen bakıyorum.
Evet. Ne oldu?
Bakalım. Aa, bu da güzel değil.
Niye küstün?
Mesela bundan koyabilirsin. Böyle saklama abi.
Başka, başka.
Ne oluyor lan?
Oho. Ne alaka fıstık tüyücü.
Arkadaşımı şuraya
Dedim orada olsun kibili kızlar dedi harbi bu deli mi?
Mesela falan gelip burada yemek yiyormuş gibi düşünelim.
Aldım mıydım?
Ay yanlış.
Kızlar dedi harbi bu deli mi? Aldım mıydım o?
Sürekli. Heh, tamam. Şimdi buraya tekrar bir koltuk koyacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu koltuk var. Başka da büyük koltuk göremiyorum. Bu arada bu da şey gibi, arkası yok arkadaşlar.
Ya bu arada beyaz puf koltukta hemen.
Ha koydum. Evet biliyorum. Başka ne olabilir? Arkadaşlar ben odaya kapı koymadım. Şuraya kapı koyalım.
O iki tane beleş kapı.
Ahmet ne beleş adamsın ya. <laughs> Propslarımız bitti hep bizim. Başka.
Harbi bu deli mi?
Şimdi arkadaşlar birazcık bitki
Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik bak. Sakın beni öldürme.
Kimden neyimi silsem?
Eğer şey olursan.
Duvarları sil, biz tekrar koyarız.
Ay
Katil olursun. Arkadaşlar şuraya nasıl gidecek ya?
O da benim yerime orası.
Duvar gibi.
Vallahi bakmadım çok. Çok bakmadım, hızlı geçtim.
Bu duvar nasıl gidecek? Hadi.
Şunu
Kardeşim sen mi olacaksın? Bak
Yapıyorum arkadaşlar.
Sen şerif misin katil misin? Dans edelim arkadaşlar.
Yer var. Bak mesela yeşil hediye kutuları var.
Ben neden lan?
Onları da şuraya koyayım.
Eksendim tam.
Arkadaşlar yine birinizden duvar silmeye geliyorum. Haberiniz olsun. Aa pratik buraya duvar etmiş. Evet çal. Şunu da çal.
Ben bu ne gülme şeyini yapıyorum.
Pardon canım. Şu. Ay şunu kapat.
Evet arkadaşlar, videomuza geçiyoruz.
Kübra salonu silsene, salon tabelası.
Yok yok En son puan vereceğiz ya.
Ya ben
Merhaba abi.
Tamam onu. Hayır, Dora'nın mutfağı yazıyor ya, onları sil diyorum.
Ulan ben
Ha yok yok, bilerek silmiyorum.
şu tablo nasıl gidecek
E bizimkileri
Herkesin yerinde.
arkadaşlar?
sildin.
Niye bozdun dansımı?
Nasıl?
Seni öldürürüm.
Benimkileri siler misin?
Hayır duruyor ya, bunlar duruyor benim.
Seni var ya, niye dansımı bozuyorsun?
Sevdim silmedim.
Tamam dursun, tamam.
Seni pis cüce.
Tamam tamam tamam. Hadi devam et.
Neyse ben gidiyorum.
Ha şurada fazla var, silemiyorum. Tıklıyorum tıklıyorum gidiyor.
Bu.
Doracığım ben de anlamadım.
Burada oynayacağım ben.
Ben de kendim...
Dor Kübra bir şey söyleyebilir miyim?
Yani siz de abone olun, like atın.
Tabii.
Benim duvarım çok güzel ya.
Oynuyorum ben.
Burada iki kat duvar var arkadaşlar, haberiniz olsun.
Yahan abi hile yapıyor.
Ne yapayım lan yine?
Ben.
Fotoğraf fotoğraf.
Acaba neyim? Kimim?
Ahmet hile yapıyor arkadaşlar çünkü gönlümüzü çaldı.
Hadi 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 hadi. Bu ne oğlum ya? Bu ne bu ne bu ne? Böyle iş olmaz ama abi ya.
Vallahi ben
Belki de şu an. İnşallah Şerif yanımdadır. Ama
Ahmet aramızdaki duvarı silmişim.
bu kadar da ben.
Bir daha duvar.
Lan ne oluyor? Kafamı çeviremiyorum.
Ama koyacağım. Bir şey.
Hayır git. Git peşimden. Arkadaşlar katil bu. Katil değil ya. Allah çok zor seviyor.
Koyarsak belki biraz daha olabilir.
Belki katil hemen şuradan çıkacak, beni öldürecek.
Kapatmam lazım. Aa, her tarafta olmaz.
Bence bu işte katil var. Tuzak. Biliyorum da.
Şöyle koyalım.
Hadi gelin beni öldürün be.
Bak şuraya biraz daha kadar.
Hayır.
Hala prop'umu istiyorum ama. Ne bileyim ben bu
Git lan yürü. Yürü git lan başımdan.
Bir şeyim kalmadı.
Katil.
Değiştirecek arkadaşlar. Şu an sileyim ben.
Hayır bu katil.
Ama prop'um yok. Ya koyamıyorum limit.
Ama ben koyayım mı?
Ahmet sen değil de ben şurada şey sistem sen koysan yerine.
Neyi abla?
Şu aramızdaki duvarları ben silmedim mi? Silmişim.
Abla onlar benim.
Oha bir sürü para al al al.
Şunu sileyim. Ha olur.
Bence insan bu kadar para bırakmaz. Bu tuzak. Hele o tarafa doğru gidiyor. Allah yürü git. Katil.
Adelden.
Lan ben niye herkese katil diyorum ama şey çıkıyor.
Ne yapabilirim?
Abla o
Masum çıkıyor.
Ben duvar
ikisini
Tabi
eklerim sana.
abla ben koyarım.
yürü git lan, sen şüphelisin.
Olur Ahmet. Çok çok güzel olur.
Bu adam aşağı.
Şimdi arkadaşlar biz buraya bir halı koymamız gerekiyor.
Kim katil? Ben köşeden bakalım.
Şuradan çıkalım. Bak bu güzel durdu.
Ne yapıyorsun kardeş? İyi misin?
Evet.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Buraya da bir tane şöyle bir şey yapalım. Alakasız durdu. Şöyle koyalım. Ya yan koyacağım.
Det. Lan oğlum.
Ha, güzel oldu. Bir şey değil mi? Çok güzel oldu. Bence Han kanalının istediği tarzda oldu her şey. Ay.
Benim bir dakika.
Tuvalet için ayrılmış.
Arkadaşlar. Yeter.
Ha.
Yeter.
Arkadaşlar şuraya da şunu koysak.
Yeter, adamı deli ettiniz.
Ay bir şey değil. Şunu.
Lan niye zıplayamam? Bu nasıl gidiyor ya?
Ben de şöyle bir şey.
Ne alaka, fıstık kızdı. Hayır.
Koyabiliriz.
Hayır, katil olmak istemiyorum. Şerif olacağım. Susan, ben şerif olacağım. Ayak basamaklarım yok. Ayak izlerim çıkmaz da herkes beni var ya. Parçalamaz bile.
Video mu çekiyorsun?
Hı? Ne alaka, fıstık duydum. Dedim orada çıkmasın ki öyle kız da. Selamun aleyküm. Hadi lan ben buraya çıkacağım. Oo, çıktım. Selamun aleyküm kardeşim. Ah, selam. Ne yapıyorsun kardeş? Öbür round. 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 Yes! Lan nasıl öldü ikisi? İkisi de aynı anda birbirlerine vurdu. Arkadaşlar çok komik olmaz mı daha da? Arkadaşlar. Koş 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 bulana kadar. Koş koş koş. Koş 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 yakalayana kadar arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi ama. No. Ne yapıyorsun kardeş? Tam kardeşler. Arkadaşlar. Çıkacağım. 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 Yeter. Aa, ne oldu lan bana? Herkes yanında. Ne yapıyorsun? Hayır, yürü git. Katil olduğunu biliyordum da. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay. İlk önce gitmeden önce bir tane dans yapmam gerek. Nerede o? Ha. Sizleri seviyorum. Olur. Video ama bu kadar mı sandınız? Hayır tabii ki. Video bu kadar değil. Arkadaşlar. Boya boya boya. Boya boya boya. Oyunu sökeceğiz. Boya boya boya. Söküyoruz oyunu. Aha, zafer. Kim o? Katili öldürdü. Yes. Yes, zafer. İşte bu, aferin sana. İşte bu arkadaşlar. Biz kazandık arkadaşlar. Yes. İşte bu. Yes. Yes, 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 yes. Arkadaşlar inanamıyorum. Hadi bakalım. Nerede o? Nerede o? Nerede? Aa! Sana geleceğim.
Nerede o? Hadi bakalım. Hadi. Hadi aradığım kişi aradım. Hadi. <gasps> Nasıl? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi sizin işiniz. Şimdi katil. Katil. Hadi bakalım. Hayır. Yes! Katil vurdum. Katil vurdum arkadaşlar. Yes! Kazanan Çınar. Cinay. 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 Bakın. Tabii ki de Şerif. Şerif en büyüktür. En büyük Şerif bizim Şerif.
Arkadaşlar şuraya da şunu koysak. Ay bu değil değil. Bunu istemiyorum.
İşte bu en büyük Şerif bizim Şerif. En çirkin katil bizim katil. Çok mutluyum. Hiç şerif olmamıştım ha. Birinci şerif oluşum. Abone olursanız o kadar çok olacağım. Buna bak, senin katil efendi senin gözünü yolar. Hala senin kafan yok ki gözünü yolayım. Kardeşim senin. Adam modemi getiriyor.
Böyle için aynısını düşün.
Lan bu ne lan? Koşucu ne ya?
Arkadaşlar şuraya da
Arkadaşlar ilk defa mı izliyorum?
bunu istemiyorum.
Koşucu ne lan?
Mesela bir tane
Koşucu derken dondurucudan mı kaçacağız? Dondurucu!
bir imkansız alan var ama biz onda ilgili değiliz.
Dondur! Lan orada lan dondurucu. Aha dondurucu bizi.
Atın zaten bir hiçbir işi yok.
Öldük. Dans edelim.
Tamam.
Var öldüysek niye dans etmiyoruz lan?
Arkadaşlar sanırım ben hazırım. Oyun odası.
Öldüysek dans edeceğiz.
Bakayım. Vallahi.
Lan niye dans edemiyorum ben?
Hayır hayır, yanlışlıkla şey sildim.
Yo lan.
Propslar değil de.
Hayır. Hadi Şerif, sana güveniyorum.
Yanlışlıkla. Korkuyorum arkadaşlar.
Şerif hangisi ya? Şerif'i bile bilmem ki.
Şimdi şu. Bu.
Lan adam havada uçmuş arkadaşlar. Bakın. Bir dakika.
Pro. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gitti.
Hazırım ve sizleri bekliyorum burada.
Bana bak senin pis dondurucu. Gitti.
Aa bir dakika, bu benim mi acaba?
Gitti.
Aa benim şimdi propsum daha oldu.
Kaç kaç.
Yaşasın. Yanlışlıkla oraya bir şey koymuşum.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Yaşasın. Şimdi bir şey daha ekliyorum o zaman arkadaşlar.
Mervelereni. Lan.
Madem bir propsumuz daha oldu.
Lan sıkıştım lan burada. Yardım edin. Yardım edin. Dondurucu gelir beni dondurur.
Şunu kapat. Şuna gir.
Bari zıplayacağım.
Ne koyabiliriz?
Havada yürüyeceğim.
Ne ekleyebiliriz ya? Aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar için havada yürüyeceğim.
Şimdi PlayStation var.
Arkadaşlar havada uçuyorum.
Daha var.
Ha!
Koyalım.
Şunu da şuraya koyalım.
Orada dondurucu. Hayır dondurucu.
Nasıl oldu?
Hadi dondurucu katil gel.
Heh, tamam. Süper. Tamam kanalım.
Ha.
Vallahi çok güzel.
Katil gördüm de dondurucu yok.
Oynamana izin vermiyor zaten. Props'un yetersiz. Şunu değiştirelim.
Nasıl katili gördüm, dondurucuyu görmedim.
Oyun var mı acaba? Survivor oyunlar oynuyormuş gibi.
Orada.
Zaten çok sever Hakan. Hakan vallahi bir şey diyeyim mi?
Bari onlar gelmiyor.
Mis gibi oldu. Tam sev tarzı.
Biz de dans edelim. Niye bu dans
O kadar.
O kadar yani.
yapıyorum? Dur başka bir şey yapayım. Halay çekerim.
Anne abla yerden çıkan su fışkıyı nerede?
Yine. Evet arkadaşlar, abone olursanız sizinle beraber böyle halay çekeceğiz.
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar ben ne kadar sizce?
Biz mi?
Arkadaşlar şu an niye Roblox videosu çekiyorum biliyor musunuz?
Evet.
Benim okul arkadaşım.
Ne zaman hazır olursun?
Ulan dondurucular kızım.
Pratik.
Birkaç koyarız.
Gel lan buraya dondurucu.
Ha, tamam. Ayşe hazır mısın?
Senin ta... Küfür ederim.
Değilim, sildim çünkü bir tanesini onu arıyorum.
Zıpla yılan çekirge.
O zaman arkadaşlar bizimkiler hazır olana kadar sizden bir şey isteyeceğim.
Hopla yılan çekirge. Bıdı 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 bıdı.
Hala kanalıma abone değilseniz ve videolarımı beğeniyorsanız, beni seviyorsanız lütfen şu anda kanalıma abone olun.
Bana bak, dondurucu hala da üstüme yürüyor ya. Çocuğa bak ya. Tamam buraya.
Çünkü sizler için çok güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Bu yüzden abone olursanız çok mutlu olurum.
Senin paran varsa benim de Allah'ım var.
Bir de videoları beğenirseniz, güzel yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Bütün yorumlarınızı okuyorum ve elimden geldiğince de kalp atmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun kanalım?
Vallahi ama doğru söylemedim mi arkadaşlar?
Beni like bekleyen adam.
Senin paran varsa benim de Allah'ım var.
Bana abone değilseniz, bana abone olup ona abone değilseniz de küserim ha.
Dur Karataş.
Güzel, ben istiyorum lütfen.
Niye bu adamla karşılaşıyorum?
Teşekkür ediyoruz Tuğba'cığım bizi desteklediğin için.
Rica ederim.
Ama artık arkadaşlar bitirsin ya. Bu ne?
Sen mi katilsin?
Sanki oyun için yarışıyoruz ya.
Dur.
Anne abla lütfen yerden altından çıkan şeyi bana bulun.
Yerden alttan çıkan şey ne anlamadım Ahmet.
Delikten bahsediyorsun.
Evet.
Ben bilmiyorum.
E, temizlik malzemelerin orada. Temizlik şeyi var ya, kovası. Onun orada.
Teşekkürler.
Rica ettim.
Arkadaşlar hazırsanız başlıyorum. Ben karışmam.
Nasıl?
Yeter artık beklediğiniz. Bu kadar insan bekliyor sizi.
Nasıl? Lan arkadaşlar adama kaybettim, beni öldürdü.
Hazırım. Asya konuşuyor.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum.
Hazır olmayan başlayın.
Şansımdan patlayacağım.
Hızlı bak.
Evet yani konuşmayacağız.
Hadi bye. Al diyorum.
Bakayım. Bizi kıdınlar kız iyice.
Bunu kazanırım.
Sen tatilde neler yaptın Doğa? Yemek yedim. Yemek yedim.
Hadi oğlum.
Çok yemek yedim.
Aldım da o kadar boş boşuna.
Daha çok yedim.
Lan.
Patlarmış.
Hani lan benim ödülüm yok mu, o kadar şey yaptık.
Hadi pratik hadi.
Hadi hadi ben başlıyorum.
Ne oldu kanka?
Kazandık.
Ben başlıyorum, ben karışmam. Çok merak ediyorum.
Cadılar boyuna mı ne ya? Cadılar boyuna.
Ya benimki de başlayabiliriz.
Sen bir şey diyeceğim arkadaşlar. Oylamayı Han Kanal yapacak.
Gördüm ne o. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.
Haberiniz olsun. 10 üzerinden kaç puan vereceğini Han Kanal söyleyecek. Arkadaşlar o zaman Han Kanal'ın evi için oylama zamanı.
Başlıyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizlere bye bye.
Bir şey diyeceğim. Neden atlayamıyorum?
Bye.
Çok yavaş gidiyorsun. Heh, şimdi düzeldi.
Şaka ettim, tabii
Alalım mı seni?
Oo, işte geldim.
kapatmayacağım.
İlk olarak Ayşe'nin bahçesinden başlıyorum.
Phone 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 phone.
Ayşe, bize için neler yaptın anlatır mısın biraz?
Aa. Telefon Aa, telefon iki kere düştü. <gasps> Senin bıcını tizini halanı.
Baştan şöyle başlayayım. Küçük havuzumuz olduğu için bunu istemedim.
Bakın arkadaşlar, Hira yazıyor.
Daha da büyüttüm.
Gidelim diye böyle.
Hı hı.
Güzel, çok güzel.
Mesela adını koyun.
Bir oturma alanımız var burada. 4 kişilik.
Aa.
Süper, mangal falan. Oh.
Arkadaşlar siz H'de şey uçuyorsunuz ya.
Arkadaşlar bahçeyi büyütmüş bir de şöyle. Ve sokak lambası koymuş.
Ben size onu göstereyim mi nasıl düştüğünüzü HD'den?
Mükemmel, çok beğendim.
Durun ben size göstereceğim.
Burada da direkt oturma alanımız.
Ama ilk önce HD olmanız lazım.
Burada herkes şey sever, hanımefendi sever şeyi.
HD şey
Bahçede takılmayı.
olması lazım.
Ay çok sever öyle ya.
HD olmazsa o da olmaz.
Böyle güzel olur.
Kardeş HD olmazsa o da olmaz. Karataş. Lan HD olmazsa hiçbir şey olmaz. Bak şimdi arkadaşlar nasıl hepsini zort yapıp öldürüyorum. Bakın bakın.
Daldık turuncunun dünyasına.
Kill.
Hadi Fanta.
All. Zort.
Portakalı.
Herkesi öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar herkesi öldürdüm. Ulan. Şu an niye dondurdunuz? Hiç olma.
Bir şey değil mi Ayşe? Hakan çok sever hakikaten. Çok güzel düşünmüşsün her şeyi.
Kanka süper yapmışsın. Yani ben buna kesinlikle 10 puan veririm Kübra, onu söyleyeyim ama.
He?
Değil mi? Basket sahası zaten kurtardı. Hemen hemen cezbetti.
Hayır bak mısır falan da var bizim biliyorsun terasımızda
Ya paraçlar mı? Hadi arkadaşlar yapı yapalım. Yapı yapacağım. Çok mutluyum. Hadi bakalım yapımızı yapalım. Şöyle yapak lan. Arkadaşlar bakın.
Gelir misin lütfen?
Buraya hat yazdım.
Hadi gel gel. Bak. Burası nasıl?
Bakın buraya giriyorsunuz. Şu işareti koyuyorsunuz.
Akvaryum mu bunlar?
Çınar diye şarkı söylüyorum.
Hayır. Küçük ya bu. Büyük havuzmuş gibi birleştirmiş her şeyi.
Ha?
Çok güzel olmuş ya.
Evet.
Burada salkım salkım domatesler var, mısırlar çok güzel
Evet arkadaşlar yazıyorsunuz ki
Çiçekler falan.
yapılmış.
B L Y gelsin şu karakterden.
Baklava da düşün.
Lan ne oluyor lan?
Bahçene kaç puan veriyorsun? 10 üzerinden.
Ben baştan 4 dörtlük diyorum, 10 puan veriyorum.
Gel. Oo, Ayşe 10 üzerinden 10 puan aldı arkadaşlar.
Ne oldu arkadaşlar?
O zaman diğer tarafa geçiyoruz.
Arkadaşlar ne oldu lan bize?
Son üzerinde yapıyoruz.
Arkadaşlar kilo yazarım ben de.
O zaman yan tarafa geçiyoruz ve Ahmet, Buğra'nın mutfağı.
Kill.
Abla bir şey yoktu mutfakla alakalı.
Ne yapıyorum ha? Bunu sen istedin.
Bir şey çok güzel olmuş bunlardan.
Burada gazino gibi. Benim mutfağım gazino.
O kadar basit. Sen öyle girelim.
Bakın arkadaşlar, hileciyi öldürdüm. İkisini de. Bir öldüreyim mi? Gelin gelin yine. Sizi öldüre öldüre bayıltacağım. Kral sen de öldün ha. Yine yazıyorum. Kill al. Yine öldürdüm. Ben böyle seni sonsuza kadar öldürürüm. Aha. Arkadaşlar. Oyunda hacker var. Adı Çınar. Neydi ya? Kiral seni öldürüyorum. Ben de seni böyle öldürürüm durmadan. Kill. Al. Ben nasıl öldürürüm? Kill. Bakın biraz yesin.
Şimdi aldım içecek arkadaşlar.
İzin veriyorum.
Burada,
Evet baba, evet.
Bak bak.
burada da şey ışık var, renk renk güzel.
Pratik pratik ses etme, dur dur.
Zor.
Heh, devam edelim.
Telefona
Oğlum beni öldüremezsin. Ben seni öldürürüm. Bakın arkadaşlar. Dur bak ben seni nasıl öldürüyorum. One, two,
Bak ben bir şey anlamadım. Işık niye var ya?
Abi o da dolu gözüksün diye.
Tamam, hadi, hadi güzel güzel bir şey demeyeceğim. Her şeyi anladım. Niye gitar var? Bir de metro hattını niye buraya koydun?
Abi o da gitarı. Abi bu da dolu gözüksün diye hiçbir şey yoktu. Ben bunu buldum yani.
Abi yemek yaparken ezberleyiş.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, ayrıntıyı fark etmemişsiniz. Ev yer dolu olduğu için bakın ocakları yere
hop.
sonra
Seni yazmayacağım arkadaşlar. Yine.
ben
Evet.
veririm sana.
Ben seni sonsuz kere öldürdüm.
Burası
Sıkıldıysanız buraya geçin. Oo. Bakın arkadaşlar biraz izin veriyorum.
Güzel güzel, çok güzel. Tamam, ben 8 puan veriyorum Dorişko'ya.
Tamam geçsin biraz.
Tamam, bir tane daha arttırdım hadi.
Ben de o sırada biraz.
Ben de beğendim arkadaşlar. Ben puan veremiyorum ama ben de 8 puan verdim. Yani Dora kendi hayalini yapmış biraz. O pembe.
O kadar. O kadar koymuş. Evet.
Tamam. Dora işte 8 puan aldı ve şu anda ikinci arkadaşlar. Şimdi salona geliyoruz.
Vay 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 vay.
Pratik oyun. Pratik oyun Han Kanal için salon yaptı arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Yine öldürdüm tam adam uçarken.
Hemen bakalım. Bir şey değil mi? Şu anda oyundaki en düzenli ve düzgün yer, en böyle temiz ve düzenli gözüken yer burası Pratik. Tebrik ediyorum
Han
Evet, salon
gerçekten.
abi Picasso.
böyle sakin olmalı.
Yok güzel, adam çok güzel yapmış.
Bir de bir ayrıntıyı söyleyeceğim. Sadece siyah renk kullanmış. Siyah ve beyaz uyumu çok güzel. Han Kanal bu arada Beşiktaşlı. Orada bir gönderme var. Aşırı beğendim ben.
Evet.
Hadi biraz gezin veriyorum.
Küçük ayrıntı var. Eksik yani daha fazla tamamlanabilirdi ama
Ama dur dur, pratik tanıtacaktı bize. Tanıt pratik, tanıt.
tanıtacak onu nasıl? Evet kanıt.
Evet.
Ben yemeyeceğim.
Burası Han Kanal'ın salonu oluyor. Burada
Ankara.
Ankara'nın mı? <laughs>
Han Kanal'ın
Ankara'nın bağlama
Kilo ne ya? Kilo azmışım arkadaşlar.
salonu oluyor arkadaşlar. Yemek yedikten sonra dinlen konuşalım.
Al.
Filmler seyrediyoruz.
Zor.
Gerekirse müzik dinliyoruz.
Evet.
Bazen Han Kanal bize <laughs> güzel böyle bestelerinden bize ne çalıyor? Piyano çalıyor.
Vay.
Ankara'nın bağlama çalıyor.
<laughs> Bir şey değil mi? Ben aşırı beğendim.
Ondan sonra
Bu kadar.
konuklarımızı gönderiyoruz. Bu kadar.
Gerçekten lambalar bile çok uyumlu duruyor.
Kanka çok güzel.
Gerçekten aşırı beğendim.
Adam aşırı güzel çalışmış.
Tam yere indiğinde.
Aynen. Pratik abi, ben sana da 10 puan vermek istiyorum. Tam istediğim gibi salon kanka.
Bir şey diyeceğim.
Yere sana diye yere indiğinde ölüyorsun.
Ahmet
Eşyaları bozuyor, kapağını
Adam böyle bir şey yapmış.
Sana öldürüyorum adam.
lütfen. Evet. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar sırada kimin alanı burası? Kimin evi?
Kim gelirse onu banlarım ha.
Han Kanal'ın kendine
Tabii yatağın yanına osurmuş.
Kaldır ya. Buraya kaldırsın ya.
Arkadaşlar Han Kanal kendine ait bir yatak odası düzenlemiş.
Birislerini bekliyorum.
Han Kanal'cığım bize Tanıtır mısın yatak odanı?
Şimdi arkadaşlar yatak odam, benim kendi yatak odama benzetmeye çalıştım başlangıçta. Odada da gitarlar falan olur. Bateri var. Onun dışında bilgisayar var, masa var bir tane de aşağı laptopu koyabiliyorum. Yalnız burada böyle bir şey vardı, ondan dolayı şey yaptım. Ben çok fazla tamircilik yapmayı seviyorum. Böyle saçma bir özelliğim var. Bunu çoğu zaman videolarda göstermiyorum da. Evde bir şey bozulduğu zaman tamir çantam var. Onları hemen hallediyorum arkadaşlar. Elektrik falan.
4.
Onun dışında burada aynam var. Güzel miyim diye arada kendime bakıp diyorum ki çok güzelsin. Sonra bitiyor zaten. Sonra burada Ahmet'le ikimizin fotoğrafı var gördüğünüz gibi. Çok güzel özenerek yaptım. Ve arada hafta sonlarında Ahmet bizde kalıyor. Böyle birlikte uyuyoruz. Kardeşim buyur.
Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hadi bay bay.
Ahmet arada osuruyor.
Hakan ağacım dekoratif ışık.